Murat, şey söyleyeyim hemen. Deniz'in söylediği bütün bunların iktidarın Birleşik Arap Emirlikleri'ne çektiği, kestikleri cezalar. Bu cezaları öyle görülüyor ki bu ziyaretle paraya çevirme niyetindeler. 15 milyar dolara mı çevirdiler bu kadar cezayı? Bir, 10 milyar dolar da deniyor, 15 milyar dolar da deniyor.
15 diye bir rakam ben görmedim.
Yani 10 milyar dolar da diyen var, 15 milyar dolar da bugün bazı yerlerde söylediler.
Benim bildiğim bu bir söz.
Evet, söz daha vaat.
Fon, o da fon aktarımı.
O da fon aktarma, onun da karşılığı var.
Yani bunu ne demek? 10 milyar dolar bende duruyor abi, burada duruyor. Hani bir anlaşırsak şey yaparız. Bunun mutabakat muhtırasıdır imzalananlar, anlaşma değildir. Şimdi Deniz'in bıraktığı yerden müsaadenle Doğan almak istiyorum.
Tabii.
Dışişleri Bakanlığı o açıklamayı yaptığında buna Türkiye'de karşı çıkanlar oldu. Sade muhalefet partileri değil. Örneğin ben hatırlıyorum Yetkin Report'ta Namık Tan, ki İsrail'de büyükelçilik yaptı Namık Tan.
Elbette.
İsrail'de de Amerika Birleşik Devletleri'nde büyükelçilik yaptı. Bunun ne kadar anlamsız bir açıklama olduğunu orada yazmıştı. Yani neden bu açıklamanın bir karşılığı olmadığını. Ama şimdi Deniz'in dediği iyi bir nokta. Çünkü o zaman çok kınadık Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İsrail'i. Şimdi iki seçenek var ortada. Bir, ya İsrail Filistin halkı lehine çok önemli şeyler yaptı ve Erdoğan'ın gönlünü kazandı bu şeyle, yani yaptıklarıyla hakikaten. İki, birileri Cumhurbaşkanı'nı ikna etti ki Amerika Birleşik Devletleri ile belli kapıları açmanın, özellikle kongrede belli kapıları açmanın yolu, çünkü kongreye biz Amerika Birleşik Devletleri'ne mektup yazdık değil mi yakında?
Lobiler.
F-16 uçakları, yeni F-10, artık F-35 olmadığına göre yeni F-16.
Tabii tabii yani.
Şimdi bir parantez açayım. Bu son kur kriziyle o uçakların Türkiye'ye verilse bile maliyeti nerelere %30 arttı. Yani onu söyleyelim.
O da ayrı bir konu.
Parantezi kapatalım. Yani bu işin savunma boyutu da var. Sadece vatandaşın geçim sıkıntısı yok. Neyse o parantezi kapatalım. İkincisi, birileri Cumhurbaşkanı'na ya da ikna et ya da onun kendi aklına geldi ki Amerika Birleşik Devletleri ile belli kapıları açmanın yolu İsrail'le sürekli kavga etmekten geçmiyor. Hani bir. İkincisi işte bu ekonomik sıkıntıdan çıkış yolunun bir dış kaynak ihtiyacı var. O dış kaynağın hani batıdan gelmiyor dış kaynak. Hani Çin, Azerbaycan, ondan sonra Katar, onlarla belli anlaşmalar yapıldı. Artık yenisi yok. Hani burada da elindeki parayı nasıl harcayacağını Düşünen birisi var. Yani burada tabii şunu demek istemiyorum ben. Çok yanlış olur. Yani Birleşik Arap Emirlikleri 1, Türkiye 0. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Birleşik Arap Emirlikleri kendi politika açmazları içinde de bulunuyor. Çünkü çok iddialı oynadı, çok yanlış oynadı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri cüssesinde bir ülkenin, yani neden bahsediyoruz? Nüfusu 10 milyon, 9 milyonu ülke dışından yabancı, yani hani gurbetçi, 900 bini aslında Arap. Onların elinde 7 tane emirliğe bölünmüş ama deli gibi paraları var petrol ve gaz sayesinde. Bunlar bir noktadan sonra Mısır ve Suudi Arabistan gibi iki tane dev Arap ülkesine patronluk taslamaya başladılar. Onlar da bunlara dediler ki ya arkadaş bir kenara çekil, tamam param var da o kadar değil filan dediler. Libya'da ciddi bir çuvallama içine girdi. Doğu Akdeniz'de ciddi bir çuvallama içine girdi. Bakmayın önce o hani şeyin Nevşin'in bahsettiği şey doğru yani Filyo forumu filan oldu. Ondan sonra onun İsrail çekildi oradan mesela. İsrail yok artık.
Murat, bir toparlayalım, önemli bir şey soracağım çünkü bununla ilgili Metin Gürcan olayına geleceğim.
Şuraya geleceğim. Tamam olur. Gel, biliyorum.
Çok önemli bak, bugünün önemli konusu.
İki cümleyle tamamlayayım bunu.
Evet.
Yani burada bir şey var. Çıkar birliği var. Hani Müslüman kardeşleri sordun sen başta. Müslüman kardeşlerin yerini paranın kardeşliği aldı. Bu kadar basit. Yani Müslüman kardeşler, çünkü husumet Erdoğan'la Muhammed bin Zayid arasında ta 2013'te Mısır Devlet Başkanı'nın darbeyle devrilmesinden başlayan, sonra işte 15 Temmuz ben filan bunlarla gelişen şey husumet Müslüman kardeşlerin yani Muhammed bin Zayid Erdoğan Müslüman kardeşleri destekliyor diyordu.
Az önce sorduğum sorunun yanıtı.
Erdoğan da Müslüman kardeşleri terörist diyor diye onu, bu iş bitti.
Murat, az önce şimdi şunu
Paranın kardeşliğine geldik.